Evet arkadaşlar, şimdi kuruluma geçelim. Kurulum için gerekli parçalar şu şekilde gelmiş poşetin içerisinde. Bütün ihtiyacımız olan anahtar, takım ne varsa koymuşlar. Şu şekilde mesela iki taraflı tornavida koymuşlar. Yıldız ve düz şeklinde. Şu şekilde bizim e, bujimizi, şuradaki bujiyi söküp değiştirmek için veya çapamızın şuradaki vidasını sıkmak için böyle bir e, anahtar da var. Şunu yerleştirelim. Şimdi ilk olarak e, şu parçamızı takıyoruz. Zaten yerine gayet rahat oturuyor. Buranın montajını yaptık. Şimdi şaftımızı bağlıyoruz. İki tarafı da bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra şurada bir mandal var. Şuradaki delik, bakın şurada görürsünüz. Şu içerisinde şey var. Tırnak var. Şöyle çektiniz mi içine geliyor. Bunu takıyorsunuz. Çektiniz, bıraktınız. Montaj tamam. <clears throat> Daha sonra diğer tarafı bağlamak için bir saniye şöyle çevirelim. Diğer tarafta da şu şekilde görürsünüz. Yine gireceği yer var. Burada bir inceliğimiz, şuradaki vidayı gevşetiyoruz. Bunu buraya bu şekilde yerleştiriyoruz. Tam şuradaki tırnak vidanın yerini geçtikten sonra vidamızı takıyoruz.
Evet. Buranın montajı da tamam. Şimdi motorumuzu yukarı alalım. Bu arada bayağı sert bir yapıya sahip. Atabilir. Şu karşıyı şöyle koyayım da. Evet. Sonra şurada kablomuz var. Buradaki kabloda şurada yer takacağımız yer var. Bunu takabilmek için e, elimiz rahat etsin diye şuradaki kapağı söktük. Burada e, gaz telimizi bağladık. Daha sonra bunun gerginliğini sağlamak için şuradaki gergi vidasını açıyoruz. Şöyle kontrol ediyoruz elimizle ilk etapta. Sonra şu vidayı sıkarak bunun tekrardan açılmamasını sağlıyoruz. Buradaki işlemimiz tamam. Daha sonra şurada iki tane kablomuz var. Bunları da zaten karıştırmanız imkansız. Birisi küçük, küçük olan bu taraftaki büyüğün içerisine şu şekilde giriyor. Buradaki küçük olan da buradaki büyük olanın içerisine yerleştirdik. Buradaki bağlantımız tamam. Bunu şuraya şu şekilde alıyoruz. Buradaki işimiz bittikten sonra şu şekilde kapağını önce aşağı taraftaki tırnakları oturtup daha sonra bu şekilde yerleştirip taktık. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık. Ee, yakıtımızı buradan koyuyoruz. Şu şekilde yeri var. Daha sonra da şuradaki koldan bu şekilde çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ee, edindiğim ilk izlenimler, e, makine gayet kaliteli görünüyor. Hani parçaları sağlam duruyor. Ee, böyle tanınmamış bir marka. E, Silen Garden Tools. E, ama e, kaliteli görünüyor. Deneme videolarını da bundan sonraki videolarda göreceksiniz. E, takipte kalın.